Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynayacağız. Geldim. Konser verecek. Tamam, gitti konser verme. Tamam, şimdi biz de şuraya gidelim. Oh, gidemiyorum. Şöyle gidersek bir tane ev bulalım. Ev yok. Koştura koştura gidiyor. Ev yoksa niye oyun beni aldı? Ha, varmış bir tane. Aldım. Animasyon, animasyon, animasyon. Beni attılar. Niye attınız lan? Niye? Ama aşamazlıktan bıktık ve o müziği. Gerçekten dünyaya dışarı çıkma zamanı geldi. O sadece anlamıyor. Ben galiba bunun amacını tahmin ettim bile. Evet, babamıza gününü göstermek. Bir ekran yaptım ama. Neyse. Tamam, müzik çalacağız herhalde. Çalalım. Ses. Biraz da şunu çalalım. Biraz davul çalalım. Bir dakika. Şimdi şarkı. Evet. Ah, 15 paralığına bir gösteri. Çok kolay. Tek elle bile yaparım. Hiç kırmızı gelmedi neredeyse. 15 devam edelim. 15 para kazandık. Bunu açacağız herhalde. <gasps> Abim geldi. Abi, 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 abi.
Kardeşimin mekanına gideceğiz birazdan.
Evet. Evet. Burada şöyle şöyle, oha. 1K hayran mı? Yuh. Yuh. 1K hayran ne demek? Aa, abim geliyor. Umarım bu abi görmez. Kapatayım da.
Niye çalıyorsun yazdım şu anda. Geldim falan yazdım. Ne oldu yazdım. Sonra o geldim yazdı. Ben de niye çalıyorsun dedim. Yardım için. Dur tamam diyeceğim. Tamam. Tamam. Bir de iki tane Poyraz var ama ya. Lan şarkıyı ben söyleyeceğim. 15 konserliyim. Aynen. Oh. Poyraz arkamda şu anda. Oha, bu neymiş? Ah, kaçırıyorum. Yazık bana. Sonunda bitti şu konser ya. Sıfır para verdiler ya. Aynen, bir daha çalmak zorundayım. Saçımı çekmek için <laughs> bıraktım da kaçtı ya. Evet. Bitti. Bu kadar basit. Şu an almayacağım. Evet. Şarkı söylüyor. Bir daha konsere gidiyorum. Aa, kafam kaçtı ya. Hangisini tıklayacağım?
Oh, oh, oh. Uy, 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 uy. Oruç tutanlar var mı? Ben Ramazan'da çıkıyorum bu videoyu. Oruç tutanlar varsa çok iyiler. Sıfır para verdi, sıfır fund verdi. Niye? Niye ben? Ben de Poyraz'ı... Aa, burası 5 para istiyormuş. Burayı açtım. Ben de Poyraz'ı gideyim mi? Poyraz'ın yerine. Biz gidiyoruz. Burası. Ama her şeyi şey koymuş bu. Ha, davul çalabiliyor. Ay, nefesim yoruldu. Dın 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 dın. Aynen. Tamam. Evet. Ah. Koş. Ha, burası bir mekan. Polis görünce başkası. Polis görünce kendi mekanı. Böyle hızlı olan seviyede burada koşu şeyi var, ona basıyorum. Ha, 15 para alalım. Evet. Abimle beraber şarkı. Abim gitar çalıyor. Hadi bakalım. Bu kadardı ya şarkı. Aslında ses gelseydi daha güzel olabilirdi. 25 para kazandım. 25 parayla bakayım ne alabilirmişim buradan. Ya da ben burayı almayayım. Şurada geliştirmeler var. Oha, bu ne? Çok bağlı. Ah. Bakalım. Hoş. 10, 15, 100. Burada ne yapılıyor da 100?
Yani burayı açtım. İçeri gireceğim. Ya ne yapacağız ya? Boş boşuna açtım. 5 para da şurada istiyor. Hay olmuş. Bütün param bitti. 4. Gömlek inşaat edeceğiz. Kendi takımımın şeyi. Ha? O zaman para lazım. Tabii ben şunu açmadım. İlla bunu çalacağım. Sonra davul çalacağım. Dur, polis mekana gideyim de yardım isteyeyim. Tamamdır. Geldim. Galiba şurada. O parasının şeyi kalmış. Yardıma gelir misin yazdım. Abi yardım et. Abi yardım et. Galiba hayır. Tamam yaz. Aynen ben şu anda şarkı söylüyorum. İki tane Poyraz var. Poyraz'ı çıldırtmak istiyorsanız şurada ismi. Poyraz'ım diye. Poyraz'ım hem de ama işte. Gitar çalayım biraz. Biraz şarkı çalayım. 30 para verecekmiş ama benim 0 para. 45 60 para. 70 gerekiyor bana. Evet, biraz daha çalışacağım. Abimle beraber çalışıp 75 oldu.
Tamam. Tamam. Yani şarkı gidelim. Abimle beraber şarkı kuracağız tekrardan. Abimle beraber derken abim gitar çalıyor ya orada. Ya onun hareketli yüzü olduğu için onun yüzü gülümsemiyor. Bakın, hareket yüz var onun. O yüzden. Oha. Ben normalde grubun ismini ne koyacaktım söyleyeyim mi? Grubun ismi ne yapınca şey bozuluyor ekranda, o yüzden kaldığı için yapmadım. Aa, ben bunu biliyorum. Bu en yakın arkadaşım. Ama başka dilde. Ben Türk müsün dedim. Tabii emojilerle dedim. O da başka bir dille söyledi. Bu benim en yakın arkadaşım. Dövüş oyununda tanıştık. O normalde beni öldürüyordu. Ben ona kalp çıkardım. O beni sevmeye başladı. Biz çok yakın arkadaşım. 35 parayla şuraya bir gideyim bakayım ne alabilirim. 40 para istiyor. Yok ya. Bir şey alamıyormuşum. Tamam. Birazcık davul çalalım. Şuraya doğru dönüp ben yamuk davul çalıyorum. Eyvah. Şuraya doğru. Bakın. <laughs> Tamam, biraz da şarkı. Çalışsanız arkadaş. Sizi boşuna almadık. Bak kız çalışmaya başladı. Ha, Poyraz da çalışıyor. Tamam, davul çalacağım. Aynen 30 para oldu. Tamam. 30 para yeterli, şu şarkıdan çıksın. Konsere gideceğim. 5 para. Aynen. Evet. Tek elle yapıyorum bu arada. Geldi. Tam sanmayın. Bitti. 5 paramı da aldım.
Şundan alalım bir tane. Kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Hah. Benim adam gel. Benim tişörtlerimi yapıyor. Wow. Hoppa. Evet. Aha. 46 param var. O diğerini almak için 100 para istiyor. 100 para. En fazla yardım da yapabilirim. Aynen. Saçımı düzelteyim. Tamam, ben çıkayım bakayım şurada başka şey var mıymış. 50 paraya alabiliyorum. Çalışan aldım. Kim gelecek? Keltoş geldi. Keltoş. Keltoş'la niye arkadaş olduysa? Tabii size bir sır vereyim mi? Sırrım. Aa, davulcu al. Davulcu. Ha, başka biri. Burada da şey var. Buna davul kalıyor. <laughs> Allah Allah. Poyraz geldi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geleceğiz. Dur Poyraz'a yazayım. Dur Poyraz'a yardım edeyim. Annem Pelin yardım lazım demiş. Ben ona yardıma gideyim. Hani yardım lazımdı? Çocuğa ben şarkı söylüyorum ya. Aynen.
Tamamdır. Poyraz gelsin, videoyu bitireceğim. Birazdan biter zaten. Uzun konserler vermiyor çünkü oyun. Şuraya çıkacağım. İlla, illa, illa çıkacağım. İlla. Bir şey. Videoyu bitireceğim diyeceğim. Bitiriyor.